Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda Türk lirasına önemli bir finansal destek sağlayacak bir operasyonu, finansal bir konuyu anlatacağız sizlere ilerleyen dakikalarda ki zira hem yurt içinde hem yurt dışında konuştuğumuz traderlar, tacirler yani ve kurumlara bağlı uzmanlar özellikle küresel sıkıntıya bağlı olarak son haftalarda Türk lirasında görülen değer kaybının artık bu finansal operasyonu kuvvetli bir olasılık olarak potaya soktuğunu söylüyorlar. İşte bu operasyonu anlamak için de ilk önce I M F ve Dünya Bankası gibi kurumların kuruluş mantıklarını bir hatırlamamızda fayda var diye düşünüyorum. İlk önce e, bu mantığın ne olduğunu bir görelim. Daha sonra da bu operasyonun detayları ve nasıl işleyeceğine dair sizlere ilerleyen dakikalarda detaylı bilgileri vereceğim zaten. Şimdi I M F dediğimiz zaman değerli arkadaşlarım, Uluslararası Para Fonu e, takdir edersiniz ki çok tartışmalı bir konu ve Türkiye'de özellikle iktidara yakın kesim e, ve sol kesime mensup arkadaşlarımız I M F'in aleyhinde gerçekten çok ateşli söylemler geliştiriyorlar ki ama burada hani biz ortada durup şöyle nesnel bir şekilde, tarafsız bir şekilde konuya bakarsak I M F İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya yeni bir nizama girdiği zaman iktisadi sistemi düzenlemek için kurulmuş. Ve İkinci Dünya Savaşı'nın galipleri dünyada nasıl bir iktisadi sistem istemişler? Demişler ki küresel olsun ve e, ülkelerin birbirlerine sınırlarını kapattığı değil, liberal, açık bir düzen olsun ve bu düzen içinde de I M F gibi, Dünya Bankası gibi kurumlar da ne yapsınlar? Bu sistemin devam etmesi için üye ülkeleri takip etsinler, izlesinler. Eğer bunlardan birisi zora düşerse bu bütün küresel sistemi etkileyeceği için aynen bir zincirin halkaları gibi küçük büyük fark etmez bir ülkedeki ticari sıkıntılar, iktisadi sıkıntılar ihracat ve ithalat yoluyla diğer ülkeleri de etkileyeceği için o noktada I M F o sıkıntıya düşen ülkeye yardım etsin diye bir kurum tasarlamışlar. İşte bunun adına da I M F demişler, Dünya Bankası demişler. Elbette ki buna eleştiriler var dedik. En büyük eleştiri nedir? Sol kesimden I M F'e, Dünya Bankası'na yöneltilen eleştiri. O da şudur. Dünyada sömüren ve sömürülen ülkeler vardır. İşte batılı ülkeler sömüren ülkelerdir derler. I M F de işte bu küçük ülkelere, sömürülen ülkelere ne zaman e, güçten düşseler, zayıflasalar işte o sömüren ülkelerin, ekonomisi gelişmiş ülkelerin mallarını ithal etmeye devam edebilmeleri için kredi verirler. Aslında bu ülkeleri zehirler diye bir söylem getirirler kabaca. Ama burada tabii şunu düşünmek lazım. Mesela bakın, bin dokuz yüz ellili yıllarda, altmışlı yıllarda Güney Kore'ye, Türkiye'ye hemen hemen aynı. Ne olmuş da peki Güney Kore fırlamış, yukarıya gitmiş, küresel markaları olmuş? Şimdi I M F Güney Kore'nin elini kolunu mu bağlamış? Ya da I M F Türkiye'nin elini kolunu bağladı da hayır siz efendim çok büyük cep telefonu markaları, çok büyük araba markaları, bilgisayar markaları yapmayacaksınız mı dedi. Burada işte, e, birazcık da kendi içimizdeki hataları, bizde zaten o bir gelenektir, dışarıya yamama konusunda bir maharetimiz var. Neticede değerli arkadaşlarım, I M F ve Dünya Bankası küresel ekonomik sistemin bir şekilde devam etmesi için, e, sıkışanlara kredi veriyorlar. E, elbette burada adam teknolojisini geliştirmişse, eğitimine yatırım yapmışsa, teknoloji içeren ürünler üretiyorsa haliyle bunlar çatır çatır bu ürünleri ihraç eder, deli gibi dolar, euro kazanır ve ülkesini de refah içinde yaşatır. Bu da, e, yaşamın doğal bir sonucu diye ben düşünüyorum. Burada bakın I M F konusunda seçenekler şöyle: ya Kuzey Kore gibi olursunuz, bütün sınırlarınızı kapatırsınız ve hiçbir lüks olmadan ya da insani bir takım gerekleri de yerine getiremeden totaliter bir rejim kurarsınız. Onun altında inim inim inleyerek yaşarsınız. Ki Kuzey Kore bile şu an Çin'e bağlı, yüzde yüz pür ve bağımsız bir şekilde idare edemiyor ülkesini. Diğer seçenek ne olabilir? Eğitime önem verirsiniz az önce dediğim gibi Güney Kore gibi ve bir anda bir sıçrama yaparsınız. Eğitim kaliteli olursa kaliteli iş gücü, kaliteli personel demektir. Kaliteli personel de teknoloji içeren mallar üretir ve deli gibi para kazanmaya başlarsınız. Ama e, bunu Türkiye gibi bir ülkeyseniz ve eğitime yatırım yapmamakta ısrar ediyorsanız, eğitimi habire yapboz şeklinde habire sistem değiştiriyorsanız, e şimdi burada da e, yani I M F'e suç atmaya gerek yoktur diye düşünüyorum. Ne yaparsınız? Evet, bazen gider I M F'ten borç alırsınız, bazen de kızarsınız I M F'e, dersiniz ki ben senden borç almayacağım çünkü ben daha farklı bir yönetimim. Gidersiniz I M F'in yedi katı altı katı daha yüksek faizle dışarıdan borç alabilirsiniz. Netice itibariyle I M F, beğenelim ya da beğenmeyelim, bu küresel sistemin, iktisadi sistemin kreditörlerinden birisi değerli arkadaşlarım. Ya yüzde bir nokta on altı ile faizi başlar. Burada ülkelerin kotaları vardır. Bu kotayı ne kadar aşıyorsunuz ve kaç yıl faiz, kaç yıl sonra geri ödeyeceksiniz gibi kriterlere bağlı olarak bu bir nokta on altı faizi artar. Ama inanın Türkiye'nin an itibariyle borç aldığı uluslararası tefecilerden çok çok daha düşük bir faizi vardır. Ama şöyle bir durum vardır. I M F'ten borç aldığınız zaman, mesela biz aldık, o parayı iktidar kafasına göre dağıtamaz. Yani, e, I M F'in önüne mutlak surette bu parayı kimlere vereceksiniz, hangi projelere vereceksiniz, bunu anlatmanız ve onları ikna etmeniz gerekir. Ha, ama ben yandaşıma vereceğim, kafama göre dağıtacağım derseniz I M F'ten bir nokta on altı ile alamazsınız. Gidersiniz Londra'ya yüzde sekiz dokuz Euro bantı basarsınız. E, o şekilde gelecek kuşakların, e, geleceğini bir şekilde riske ederek borç alıp, e, işinizi yine yürütebilirsiniz. Şimdi I M F ile ilgili birkaç nokta daha var değerli arkadaşlarım. O da şu. Mesela deniliyor ki Türkiye I M F'ten, e, para alırsa bağımsızlığı gider. E, evet tabii, yani bir bağımsızlık gider. O da şu, az önce de dediğim gibi böyle kafanıza göre, e, para dağıtma bağımsızlığınız gider. Projelere göre o parayı bir şekilde kanalize etmeniz gerekir. E, şu yanılgıya düşmeyelim. I M F Edirne'yi Yunanlılara, Kars'ı Ruslara verin şeklinde, e, Türkiye'ye borç verme şartı ileri sürmez. Bunları söyleyenler genelde düzmece yapıyorlar demektir değerli arkadaşlarım. İkinci nokta, e, bir klasik laf da şudur. Vay efendim I M F politikaları başarısız olmuşmuş. Değerli arkadaşlarım, I M F kaza geçiren hastaya kan kaybından ölmesin diye kan veren bir bağışçıdır. Dolayısıyla hasta eğer kaza geçirdikten sonra eroin kullanmaya devam ederse, hasta eğer kaza geçirdikten sonra dikişleri kapanmadan çıkıp gezmeye çalışırsa, yani demek istediğim nokta, ülkeler popülist politikalara devam ederlerse, zor olanı seçmezlerse, eğitimin, e, artırılması, e, iktisatta, hukukta reformların yapılması gibi zoru seçmezlerse, elbette I M F yüz milyar dolar versin, iki yüz milyar dolar versin, o ülke yine başarılı olamaz. Dolayısıyla önemli olan nokta şudur. O ülkenin idarecileridir başarısız olan, I M F'in politikaları değil. Ve I M F'in verdiği krediler sonrası Türkiye'ye de baktığımızda bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz doksan dört ve iki bin bir krizlerinde hızlı bir toparlanma da I M F kredileriyle, e, mümkün olmuştur. Bakın geçmişteki krizlerde hep çıkış V şeklindedir. Sert bir devalüasyon olmuştur ama V şeklinde bir çıkış vardır. Ama şu küresel sıkıntılardan önce Brunson şokuyla yaşadığımız krizden V şeklinde çıkamadık. L şeklinde dipte sürünen bir, e, ekonomimiz vardı.
Şimdi I M F ile ilgili bu kadar bilgi yeterli. Ee, bu arada şunu da eklemek isterim. Ben kesinlikle I M F'in temsilcisi değilim. Küresel sermaye ile de bir alakam yok. Ama e, çok basit bir matematik yapıyorum. Aynen e, bakkallar gibi. Bakkallar çok zeki insanlardır. bir nokta on altı bir yerde faiz varsa sen gidip yüzde sekiz dokuzla borç alıyorsan ben bu işi kurcalarım arkadaş. Ve gelin zurnanın zırt dediği yere gelelim. Şimdi bakın, gelen son haberler, son haberler I M F'in küresel bir çöküş olmaması adına F E D'den swap hattıyla dolar likiditesine sıkışan ülkelere yeni bir program hazırladığını belirtiyor. Ve buna bağlı olarak da altı seksene çarpan e, dolar T L'de de tekrar bir altı yetmişe geri hareket gördük. Sonra o tekrar bir yukarıya doğru çıktı. Ama bakın, haberin detayları belli değil. Böyle bir durum var. Kriterler belli değil. Gölgesi bile bir anda on kuruş e, dolar T L'nin geri basmasına sebebiyet verdi. Elbette ki kriterler belirsiz. E, mesela teminat ne olacak, şartlar ne olacak, kota miktarları falan ne olacak? Ancak bu kanal açılırsa çok net bir durum var ki değerli arkadaşlarım, Türk lirasında e, elbette ki çok sert düşüş, e, çok sert bir şekilde değer kazançları görmeyiz. Ama en azından değer kaybetmesinin önünde bir bariyer olur. Hatta bu küresel sıkıntıları atlattıktan sonra da eğer böyle bir swap kanalı kalırsa e, T L'nin zaman zaman değer kazandığını da e, test ederiz diye ben düşünüyorum. İşte bu noktada bu seviyelerden dolar almayı düşünen arkadaşlarımızın mutlaka bu e, swap hattıyla ilgili haberleri çok yakından takip etmesi lazım. Zira bu seviyeden dolar alanları ters köşeye yatırabilecek şekilde bir e, haber akışı, bir durum karşınıza çıkabilir. Burada e, şunu bir kez daha vurgulamak lazım. Türkiye'nin eli kolu bağlı değil. E, bakın Türkiye F E D'le swap hattı açan, yani Amerikan Merkez Bankası ile bir takas hattı açan on dört tane ülkeye dahil değil. Bu noktada hala ben şunu düşünüyorum. Yani I M F'le konuşmuyorsunuz. Hani I M F'in adı var diye. Hani e, bir de Cumhurbaşkanı bir şekilde zamanında I M F'e gitmeyeceğiz etmeyeceğiz dedi. Dönmek istemiyor sözünden. Siyaset de bir realite. Bunu da anlıyorum. Ama neden Amerikan Merkez Bankası'yla ikili konuşulmuyor? Ben bunu hala anlamış değilim. Neden değerli arkadaşlarım? Önceki videolarımda da bunu naçizane öneri olarak sundum ben ekonomi politikası yöneticilerine. Bakın geçen gün Endonezya Merkez Bankası Fed'le oturdu, altmış milyar dolarlık bir swap imkanı sağladı. Yanlış anlamayın, bu altmış milyar doları direkt aldı kasaya koydu diye bir şey yok. Sıkıştığı zaman altmış milyar dolarlık bir kotam var dedi. Şimdi rupi zaten Endonezya parası bu son gelişmelerde yüzde on dört bir değer kaybına uğramıştı. Ki yüz yirmi bir milyar dolarlık da Endonezya'nın rezervi var. Ki rezervi bizden dört kat daha fazla. Bizde otuz milyar var. Endonezya'da yüz yirmi bir milyar dolar rezerv var. Buna rağmen Endonezya gitti. Böyle bir e, işin içine girdi. Şimdi bakın ne oldu haliyle? Bu paranın tamamını kullandı mı? Kullanmadı. Ama şöyle bir durum var. Piyasada mesela Türk lirası satıp dolar alanları engelleyecek bir e, haberdir bu, anlaşmadır. Yani parayı fiziken kullanmadan bile böyle bir anlaşmanın gölgesi piyasaya düştüğünde bile siz T L'deki değer kaybını durdurursunuz. Bakın şeyi demiyorum, T L değer kazanmaya başlar da demiyorum. Ortam iyi olursa değer de kazanır ama en azından kaybı durdurabilirsiniz ve spekülatif bir rüzgar da var şu an. O rüzgarı da direkt tersine çevirebilirsiniz. Sözün özü değerli arkadaşlarım, Türkiye'de kur tarihi yedi yirmi seviyesine yaklaşmaya başladı. Bu yüksek kurda ne yazık ki dış girdi bağımlılığı nedeniyle iç piyasayı mahvetmişti iki bin on sekizde. Bakın yine mahveder. Bir de küresel sıkıntılar var. Hakikaten tarihin gördüğü en mükemmel iktisadi durgunluğu yaşarız. İşte bu yüzden bu kuru düşürmemiz lazım. yüzde sekiz ile dokuz ile borç alarak da geleceği satarak da bu işi yapamayız. Bu noktada ya I M F'in hazırladığı bu plana entegre olmalıyız ya da Amerikalılarla direkt Endonezya'nın yaptığı gibi bir şekilde bağlantı kurmamız lazım. Ha, bana şunu diyebilir bazı arkadaşlarım. Endonezya işte özel bir yeri var. Çin hükmüne girmesin diye Amerikalılar ona altmış milyar dolar açtı maçtı falan filan ama neticede Türkiye'nin konumu da Türkiye'nin ağırlığı da Endonezya'dan düşük değil. Yeter ki akılcı dış politikalar yapalım. Duygulara, öfkelere kapılmadan dış politikayı götürelim. Bence her türlü Türkiye'nin potansiyeli kanalı açmaya yeter diye düşünüyorum. Özetle ya I M F'in swap kanalı ya Fed'in swap kanalı, bir şekilde bu kanalı açıp bu dolarizasyonu acil bir şekilde kırmamız lazım. Dolar yatırımcısına da bir sözüm var. Lütfen bu swap verisine çok dikkat edin. İlan edildiğinde lirada gerçekten e, değer açısından önemli değişiklikler olabilir. Ters köşeye yatmayın derim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.